tdgyo bakalım. Ne de kayıtlı grafiği yok. Trend Gayrimenkul ana pazar hissesiymiş. Son çeyrek bilançosu henüz açıklanmamış. Son bir yılda %34.95, %35 civarında bir prim kaybı söz konusu. Bu yılın başından itibaren %10'luk bir düşüş var. Prim kaybı var. Efendim. Yani yatay genelde böyle bir hisse olarak karşımıza çıkıyor. Şurası bir 6.12 bölgesi, bir tutunma bölgesi gibi, destek bölgesi gibi duruyor. Bunu da biz kaydedelim arkadaşlar. Şu anda hala al konumundaydı. Sata dönmek üzere. 6.12 bölgesi bugünkü tabi gapli açılıştan sonra şu an 5.77'lerde. 6.12 bölgesi önemli bir bölge. Bakın uzun zamandır bu bölgenin etrafında alt, daha doğrusu sürekli destek alarak gitmiş. Altına sarktığında bile bakın şurada geçtiğimiz yılın Nisan ayında altına sarktığında bile arkadaşlar tekrar üstüne atmış. Yani son 1,5-2 yıldan bu yana hiç altında kapanış çok kolay kolay vermemiş. Dolayısıyla bugünkü bu gapli düşüşten sonra bir tepki hareketi gelecek olursa 6.12'nin üzerinde düşünülebilir Trend Gayrimenkul. Eğer 6.12'nin üzerine çıkamayacak gibi olursa yeni alımlar için arkadaşlar riskli. Onu ifade etmiş olalım. Ama 6.12'nin üzerine atacak olursa bu bölgeler kademe olarak denilebilir. Elinde olan arkadaşlar için yapacak bir şey yok. Yarın tepki hareketi bekleyeceksiniz. Eğer tepki hareketi gelmezse biraz pozisyon azaltılmalı. Yine de tabii tercih sizin, yatırım tavsiyesi değildir efendim.